Merhaba, bugün sizlerle birlikte Trendyol'dan aldığımız Hadron H D üç yüz iki oyun kolunu deneyeceğiz. Şimdi kutu içeriklerine gelelim ilk başta. Şöyle bir adet şöyle bir kullanım kılavuzu, içinde kullanım, kullanım kılavuzunun içinde tuşların yerleri, ne işe, ne işe yaradıkları ve ayrıca bir de garanti belgesi çıkıyor. Yani şöyle bir gösterelim hemen şurada. Güzel, sade. Ama mesela buradan bakarak yani yapamazsınız. Yani ben yapamadım şahsen. Çünkü her bir detayı vermemişler bu şeyde. Böyle garanti belgesi falan filan onlar ayrıyeten. Şeymiş, garanti süresi de iki yılmış yani. iki yıllık güzel bir ürün. Ha, ama Made in China falan yazıyor burada. Doğru okuduysam. Bir tarafında bir okumuştum ama bilmiyorum. Şimdi şöyle kutu tasarımını da gösterelim. Zaten şurada Q R kod falan filan var. Bunu hiç okutmadım ama belki bunu okutarak yapılmıştır bazıları. Burada ne yazıyormuş? Ha, tamam. Evet, zaten markası tekrardan şurada da verilmiş. Yani Made in China, hatta şurada Çin'de üretilmiştir yazmış. Vardı zaten. Şu şekilde şurada konsolumuz oluyor. Şu alt kısımdan şey geçiyor, kablosu geçiyor. Burada zaten kabloyu sarmışlar bir şekilde çıktı bize. Şimdi şöyle bir gelecek olursa konsolun şeylerine, özelliklerine. Konsol güzel ama yani biz tabii şeyden oynuyoruz da, Launcher'dan oynadığımız için Minecraft kaldırmadı yani yapmadı. Zaten bir eski bir konsol yani bayağı eski bir konsol olduğu için ya sadece böyle tek tük oyunları falan filan kaldırıyor. Yani tek tük oyunlar dediğim yani Steam'deki oyunları kaldırıyor. Yani bir de ya da biz yapamadık bilmiyorum ama bunun bir tane uygulaması var. Onu daha sonra göstereceğim. Hatta linki belki şeyleri koyarım. Ama yani güzel. Yani bir öğrenci için şey alıyor yani, yetiyor. Ve artıyor da hatta. Analog tuşu var. Şöyle göstereyim. Şuralar biraz şey. Yani normal X falan filan değil. Biraz değiştirmişler yani. O da fark etmiyor bile. Yani bazı oyunlar oynanıyor, bazı oyunlar oynanmıyor. Şöyle gösterelim tekrar. Şöyle arkasını da gösterelim. Bu şekilde ürünümüz. U S B girişli. Şeymiş. Hani ben satıcıdan okuduğum kadarıyla telefona dönüştürücülüğe takılamıyormuş. Öyle dedi. Şimdi tuş seslerine gelelim. Şu daha tokta geliyor ama daha kaliteli gibi. Bilmiyorum yani. Bir de şöyle bir sıkıntı var yani. Hmm, sıkıntı demeyeyim. Yani ürün buram buram plastik kokuyor. Buram buram. Bak. E bir şey sürtüyormuş burada. Az, ama az bir şey yani. Şu tuşlar güzel yani. Normal televizyon tuşu gibi yani. Eski televizyon tuşları var ya. Onlar gibi. Şöyle gösterelim.
Az bir sürtünme var. Bir şey o kadar çok kaygan değil. Şunları da gösterelim. Buna bir tık daha şey neydi? Ee, algılamıyor gibi. Böyle bozuk kumandalar olur ya. Onlar gibi bunlar. Yani şunlar. Şunlar anlaşılıyor. Yani ama yani kısaca tanıtmak gerekirse bence güzel bir şey. Yani güzel yani fiyatına göre en azından. Bir öğrenci için alınabilir mi? Alınabilir. Şimdi oyun testine geçelim. Bu arada Google'a da şunu yazarak şeyin yani hmm, konsolun çalışma şeysini de bulabilirsiniz. Drive'ını. Hangisi? Şu. Şu linki tıklıyorsunuz. Buradan zaten hani direkt indirme yerlerine falan gidiyorsunuz. Şu yani eski versiyon, yeni versiyon. İşte burada hangisi seçiyorsunuz yani. Yani direkt Hadron'un şeysi bunu. Sitesi. Şöyle tekrardan da gösterelim. Yani Hadron artık hangi üründen alıyor, aldıysanız. Mesela ben H D üç yüz iki olduğu için H D üç yüz iki driver yazdım. Ve bu şekilde çalıştırdım. Sizin ürününüz neyse bunu bu şekilde buraya şey yapacaksınız. Bu da küçük bir hatırlatma oldu. Ve bu şekilde açı yaptım ama yani bunu bu şekilde biraz şöyle göstererek oynamaya çalışacaktım ama olmadı, neyse. Bu arada biraz kötü oynuyorum. Yani konsolla oynamaya alışmadığım için ben biraz kötü oynayabilirim. Ha zaten yani o kadar da şey beklemeyin. Ama <clears throat> hani kötü oynadığım için değil de yani işte isterseniz bunun da gameplay'ini atabilirim yani direkt şeyde. Mouse ile, işte klavye ile. O zaman daha da iyi oynadığımı göreceksiniz zaten de. Neyse. Hadi videomuza geçelim o zaman, direkt oynanış videomuza.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu arada e, bu mouse'da şöyle bir şey var. Onu göstermeyi unutmuşum. Tekrardan takacağım ama. Şimdi bunu nasıl kullanmaya şey yaptık? Şimdi bunlarla hiçbir alakası yok bu şeyin. Şimdi ilk başta buraya geliyorsunuz. Bak, desteklenmiyor diyor ya. Şimdi böyle oyunlar falan filan var işte. Mesela Assetto Corsa. Desteklenmiyor, bilinmiyor diyor, tamam mı? Mesela bunu diyorsun ki mesela bunu devam etti. Ondan sonra buradan şey dedin işte. Ee, seç diyor, A'ya tıkladın işte, X'e. Ha, burada işte aa, yanlış yaptık ya. <laughs> Neyse. Dur. Bilinmiyor. Desteği bilinmiyor. Bu oyunu indireceksiniz. Bakın Steam Guard falan bunları bilmiyorum ama. Yani Assetto Corsa oyun konusu şey. Oyunu indiriyorsunuz. Giriyorsunuz. Ha bakın, hatta burada şeylerimiz var. Çalışmıyor, çalışıyor mu, çalışmıyor mu? Mesela bu çalışmıyor.
Abo. Ha yo bu şey. Hmm, neydi ismi? Şeyleri gösteriyor bizlere. Bursa. İşte Bursa demişim şey. Geri. Şimdi buradan bize nasıl yapacağız şeyimizi? Ee, çalışıp çalışmadığını nereden bileceğiz? Buradan Steam'den ayarlara gireceğiz. Bir saniye şu şöyle dursun. Biraz da konsola bakın. En azından netlemiyor. Netlemiyor. Ananı... Heh, iyi. Konsol şuraya çekelim. Ya bence hani dokusu güzel ama kokusu kötü. Yani buram buram plastik kokuyor. Bağırıyor yani. Ben diyor kalitesiz malzemeden yapıldım ya diyor. Bildiğiniz yani. Bayağı kalitesiz malzemeden yapıldım ben diye bağırıyor ama öğrenci için yeter ya. Yani bir öğrenci için ne kadar fazla bir şey gerek ki yani. Bu arada hala netlemedi telefon. Ama biz sana kamerası için aldık lan. Telefon kamerası için aldık. Çalışmıyor. Kameradan netlemiyor amına koyayım. Şöyle yapsak. Ha. Şöyle göstereyim yani. Güzel bence. Güzel bir görünüşü var. Yalan yok şimdi. Heh. Bu şekilde gösteririm işte şey düşmüş halde şu şekilde. <clears throat> Bence gayet güzel. Bu arada <clears throat> Steam'de şeyi bulamadım ya. Onu bulsaydım göstereceğim de. Heh, buldum. Şimdi e, buradan ayarlara girdiğinizde Steam'de solda kontrolcü diye bir ayar var. Buna tıkladıktan sonra buradan joystick, bakın bizimki şu. Buna tıkladık. Yok buna değil, dur. Teste başla. İsmi, ismi bu da. Büyütelim şimdi. Aygıtı hemen deneyelim şimdi. Sizle birlikte gösterelim. Şimdi arkaya tıklıyorum. Yani şuna tıkladığımda o algıladı şu anda. Bu neyse artık. Arkadaki tuş. O ne bilmiyorum onu gerçekten. Şu anda tık, şu an tıklıyorum. Algılamıyorum şu an. Daha bilmiyorum. <clears throat> Şu anda bunu algılamıyor herhalde bu tuşu ama bunu oyunda algılıyor. Heh, bak bunu algılıyor, diğerini algılamıyor. Çünkü biz bunu atadık yani. Ha, sol tetik tamam. Sol tetik çalışıyor. Ama atama yok şu anda sol tetikte. Yok, yok, sol tetikte ateş var. Bakın şu şu şekilde, bu bu şekilde. Sol tetik çalışıyor buna basınca. Buna basınca yine aynı şekilde. Şuradaki şeylerini deniyoruz. Şöyle gösterelim. Ondan sonra bu da bu şekilde yine var. Ortadaki tuşlar işte bu falan. Analoğa basınca bir şey olmuyor. Şu var. Ondan sonra bunu analoğu kapattıktan sonra zaten şey tuşu yani analoğa basınca analoğa basınca bilmeyenler için tekrardan da söylemek isterim. <clears throat> Şunlara ihtiyaç kalmıyor.
Yani nasıl buna ihtiyaç kalmıyor derken analoğa basınca üç D oyunlarda analoğu kullanacaksınız. Bu hareket ettiriyor. Hareketi. Yani bu hareket ettiriyor. Bu da kafasını hareket ettiriyor. Nereye bakacağınızı falan. Bunu kapatırsanız bu bunların işlevini görüyor. Yani
Bakın şu anda analog kapalı. Yukarı, yukarı yapıyorum Y diyor. Aşağı yapıyorum A, X, B diyor. Şu an analoğu açtım ve ayrıyeten şöyle bir şey geldi.
Gördüğünüz gibi. Bu hareket ediyor yani. Bence güzel ya. Yani orta fiyatlı ama mesela böyle o kadar fazla bir verim beklemeyin yani derim. Steam'de beş altı tane, beş altı tane demiyorum yani o kaldırdığı oyunları kaldırıyor. Yani benim şu anda oynadığım oyunu kaldırıyor. Kaldırıyor. Ben buna bakarım. Tavsiye eder miyim? Etmem. Üstüne biraz daha koyun. Daha kalitelisini alın bence. Yani daha da güzel olabilirmiş. Ama olsun yani güzel. Sizin fikriniz ne yani? Bilen kullanan varsa şey yapsın. Eğer ki kuramadıysanız, bağlatam <clears throat> yani bağlanamadıysanız bilgisayarınıza, kuramadıysanız yorumlar yazın. Tekrardan ben orada da yardımcı olurum. <clears throat> Olmadı bir daha bir, bir video daha yaparız yani. Bir şey olmaz. Bu arada yani tekrardan diyorum, kullanım kılavuzuna göre yapmayın. Bakıp yapmayın. Çünkü yanlış söylüyorlar. Ben denedim olmadı. beş altı kere de yaptım. Hepsine de teker teker de denedim. Olmadı yani. Hiçbir şekilde olmayınca ben de ne yapayım? Bu şekilde yaptım. Şöyle tekrardan bir yukarıdan göstereyim. En güzel görünüşü güzel. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.